Çınar. Aşkım.
Paşam, yiğidim.
Sümeyye gelir misin yanıma? Cadı.
Hayatın bütün tatlarını, bütün renklerini baba olunca insan hissediyor.
Baba olmak duygusu ne bunu kelimelere dökebilirsiniz, ne bunu bir şekilde yazabilirsiniz. Ancak o an onu hissedebiliyorsunuz.
Evlat demek can, ciğer, her şey demektir.
Baba olmak tarif etmesi çok güç bir duygu.
Babam vefat ettikten sonra babalığın ne olduğunu öğrenmeye başladım.
Almila, hadi kreşe gidiyoruz. Hadi ders çalışalım. Tableti bırakmam için beş, dört, üç, iki, bir diye geri sayıyor.
Ödevini yaptıktan sonra ne yaparsan yap hiç sorun değil. Yeter ki ödevini falan yap diyor.
Oyun saatin bitti, ödevlerine, işlerine bakabilirsin.
Geleceklerini düşünmek lazım, hayatlarını düşünmek lazım.
Çınar'la ders çalışmak, onu ileriye daha iyi hazırlayabilmek adına bizim için de ayrı bir zevk oluyor.
Ben bir baba olarak üstüme düşen görevlerimi yerine getiriyorum. Evlatlarımın da öğrenci olarak üstüne düşen görevlerini yerine getirmesini isterim.
Topluma karışması lazım. Toplumun içerisinde yapması gerekenleri öğrenmesi lazım.
Bu ülkeye, bu vatana faydalı bir insan olmalı.
Seni çok seviyorum.
Çınar, seni çok seviyorum. İyi ki hayatımızdasın.
Babacığım seni çok seviyorum.
Aşkım, bir tanem, ömrüm, her şeyim. Seni çok seviyorum.
Babacığım seni çok seviyorum.
Sümeyye kızım seni çok seviyorum. İyi ki hayatımdasın yavrum.
Babacığım sen hep benim yanımda oldun. Ben de senin hayatım boyunca yanında olacağım. Seni çok seviyorum.
Seni can yürekte seviyorum oğlum.
İyi ki benim babamsın.
İyi ki sen benim tatlı kızımsın.
Alın teriyle geleceğimizi inşa eden, şefkatini omzumuzda hissettiğimiz, sevgisini ve desteğini bizden esirgemeyen, hayat boyu yol göstericimiz, fedakar babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyor. Başta şehit babaları olmak üzere ebediyete uğurladığımız babalarımızı rahmet ve minnetle anıyorum.